Herkese selam, ben Metehan.
Ben de Ege.
Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra Age of History üç Multiplayer'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ben İtalya, Ege'de Almanya oynayacak. Bu arada Ege'nin kanalına da abone olabilirsiniz aşağıdan. Ee, o zaman bence çok konuşmaya gerek yok, başlayabiliriz.
Başlayalım.
Yani, hızlı iki yaptım hemen.
Almanya ülkeye çok fazla orduyla baş başlıyormuş. Onu fark ettim şu an.
Oo, iyiymiş. Ayarların tamam mı senin?
Ee, şu an ayarlıyorum.
Arkadaşlar ben amacımı söyleyeyim. Yugoslavya Krallığı'na girmeyi düşünüyorum başta. Oradan da tam Balkanları almayı düşünüyorum ben.
Benim şu an o kadar saldırgan oynama gibi bir hedeflerim yok. Ee, belki bir Avusturya olabilir, Polonya olabilir.
Zaten oyunun sonunda arkadaşlar.
Daha çok
Ee, Birleşik Krallık'ta Fransa'yı yenmeye çalışacağız. Tabi o, o zamana kadar dayanabilirse oyun.
İnşallah dayanır.
İnşallah.
Ama İngilizlerle Fransızlar ittifak olarak oyuna başlamaması bizim için güzel bir şey.
Evet, savunma paktı var.
Sadece savun...
Lucas onu ayarlamamış.
Evet.
İyi olmuş.
Evet, bu geleneksel bug devam ediyor ve ben teknoloji için başkent geliştiremiyorum.
O bug cidden. Lucas hala düzeltmedi onu. Yaklaşık beş aydır falan arkadaşlar multiplayer'ın tam sürümünün çıkmasını bekliyoruz. Ama hala çıkmadı. Ve
Allah ben ilk çıktığından beri e, videoları yayınlıyorum. Bütün videolarda full aynı sürüm. Hiçbir yenilik yok.
cidden öyle vardı arkadaşlar. Yani hem kayıt olayı da yok. Bütün bölümleri tek seferde çekmemiz gerekiyor. Ege'nin de son açıklamasını izledim ben bu arada. Bunun hakkında konuşuyordu.
Çok zor oluyor. Hem de uzun serileri çıkarması acayip zor oluyor.
Evet evet. Bug'lar da dahiline girince daha da kötü oluyor.
Mesela saatlerce uğraştığınız bir seri bir anda bir bug yüzünden pat diye bitiveriyor ortada.
Cidden de oluyor arkadaşlar. Önceki seride hatta bu olmuştu. Sonunda birinin oyunu gitmişti. Bütün oyun gitmişti. Yoksa biz çok iyi şeyler yapacaktık o bölümde. Şimdi arkadaşlar orada otuz altmış, buradan doksan olacak. yüze tamamlayacağım bir orduyu ben.
Ama Lucas'ın son zamanlarda beğendiğim bir şey var. Age of History üçe de güncelleme getirmeye başladı adam.
Evet evet. Son zamanlarda Age of History iki Definitive Edition yapıyordu. E, üçe de gelmeye başladı yavaştan.
O Definitive Edition da bayağı güzeldi.
Alkışlıyoruz arkadaşlar Lucas'ı. Yeah, bir tane özellik getirdi. O çıktığı zaman bu arada arkadaşlar incelemesini yapacağım size. Paralı olur büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ama çok pahalı olmaz diye düşünüyorum.
De Definitive Edition mı?
Evet. Çıktığı zaman incelemesini yapacağım ben. San Marino'ya direkt saldırabiliriz arkadaşlar. Çok güçlü ülke değil. İnşallah.
Ben de küçük bir Prague'ye işgal yapıyorum şu an.
Tamam.
Aa, İsviçre arkamdan girmiş, fark etmedim.
Aa.
Bu çok kötü oldu.
Bu oyunda atmaz diye umuyorum savaş direnci. Ya evet, atmadık zaten.
Bu insanın şu an Age of History üç oynamasının asıl sebebi multiplayer ve Lucas multiplayer'e asla güncelleme getirmemekte ısrarcı.
Age of History'ye ben multiplayer dışı girmiyorum bu arada. Bazıları bana diyor sabah akşam Age of History oynuyor falan. Ben de Age of History arkadaşlar multiplayer'dan başka girmiyorum. Yani girdiğim yok. Çünkü pek sarmıyor beni artık Age of History. Zaten bu yüzden yan kanala yönelmeye başladım son zamanlarda. Bu arada arkadaşlar yan kanalı da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Orada da farklı farklı içeriklerim var.
Age of History ikide ama multiplayer olmamasına rağmen beni çok sarıyordu, yani oynuyordum.
Niye bilmiyorum.
Age of History'ni, Age of History ikinin normali beni çok sarmıyor da Conquerors iki nokta bir ile oynuyordum ben genelde.
Evet, o modları çok sarıyor.
Evet.
Ama Age of History üçün multiplayer'ında mod yükleyemiyorsun veya mesela. Ayrı şeyler, modlar indirmen lazım mod yükleyebilmek için de.
Yugoslavya için arkadaşlar ben ordu basmaya başlayayım artık. Biraz erken savaş uçağı basayım. Üretim verimliliğine basalım.
Toprak sınır güzelliği arası açısından şöyle bir anlaşma yaptım.
Gayet iyi. Vasalı yapmış.
Hem bana dev- devamlı küçük bir gelir sağlayacak.
Oo, Yunanistan'la ittifak olmuş Yugoslavya. Tamam, ikisi de zaten çok güçlü değil. Fransa ile Birleşik Krallık ittifak olmuş arkadaşlar. Daha yeni fark ediyorum.
Oo, bu çok sıkıntı. Ve biri bana eksi doksan altı ile bakıyor. Diğeri de bana eksi doksan altı ile bakıyor. Ne güzel.
Her şey çok kötü. Her şey çok kötü. Hayatta her şey çok kötü gidiyor hayatımızda her şey ya. Hayatımız bok gibi gidiyor ya.
Oo. Bana Birleşik Krallık eksi otuz dört ile bakıyor, Fransa eksi on beş. İyi, ben iyiyim yine. Eksi doksan altı, eksi doksan altı. Sovyetler Birliği ne durumda? O da bizle arası kötü.
O daha iyi sayılır. Eksi otuz iyi gibi yani. <laughs>
Belçika, Hollanda'ya falan alabilirsin. Yoksa bu Birleşik Krallık bunlara girer mi? Bilmem. Giremez galiba. Araları iyi çünkü.
Onlarla araları iyi, evet. Ben çok gireceğini düşünmüyorum. Kime girebilir? Yakınındaki bana <laughs> girebilir mesela.
Yani şu an en yakınında zaten bir sen varsın. Bir de şu küçük ülkeler var. Danimarka, Hollanda falan. Hollanda'nın adı bu arada niye İngilizce arkadaşlar? Onu fark ettim ben. Diğer hepsinin Türkçe, bunun İngilizce kalmış.
Var, ben de onu fark ettim. Acaba niye Türkçe'ye çevirmemişler?
Çeviren unutmuş olabilir. Farklı farklı kişi.
Belki demokratik demokratik halini çevirmişlerdir de anayasal monarşiyi çevirmemiş olabilirler. Aa, benim o benim ordu Zürih'te kaldı. İsviçre'de kaldı benim ordu.
O nasıl oldu?
Hayır. Baya benim ordu kaldı şu an orada. Niye ya? Niye ya? yüz bin ordum İsviçre'de kaldı.
Oha oha.
Yani ben İsviçre'yle savaştaydım ya. İsviçre savaş bitirince ordular orada kaldı. Bu yüzden İsviçre'ye bir daha savaş ilan edeceğim.
Bu İsviçre'nin başkanı nasıl bir şey var?
Ama gerçek hayatta normalde İsviçre'nin başkanı yok. Zaten federal konsül diyor yazıyor başkan olarak. İsviçre'deki orduyu peki terhis edebiliyor muyum? Bakayım. Yok. İsviçre'deki orduyu şu an silinmiş olarak sayıyor ve adamdan saymıyor onu.
O zaman alsa da bir şey değişmeyecek.
Evet. Şaka gibi ya. Lucas oyuna güncelleme getirmediği için yüz k ordumu kaybettim.
Bug'lar işte, hep bug'lar. Şu an bug'ları saysak var ya, bayağı bir çıkar. Bir tane videoda öyle bir şey yapmak lazım aslında ya.
Hmm, bug'ları saydığın böyle bir video.
He.
Komple. Bütün bug'ları sayıyoruz. En az yarım saat sürer.
Cidden vardı. Bug of History diyorlardı ya bir ara Age of History. Bug of History diyorlardı.
Hmm. Aile o lakabı hak ediyor bence şu an. Yani bu bug'lar olmasaymış böyle altı yedi ay daha geç çıksaymış ben okeyim yani. Bu Birleşik Krallık'ta Fransa kendi aralarında anlaşıyorlar bence.
Siz bir de bu.
İkisi de bana karşı şu an eksi doksan.
Ordu geliştiriyorlar şu an.
Hep ilişkiler aynı gidiyor.
Ordu güçlendiriyorlar şu an.
Bunlar mı?
He, kesin öyledir yani, başka bir ihtimal yok bence. Hiç kimseye savaş da etmemişler. Ha tamam.
Sadece dümdüz bekliyorlar. İkisinin de rakiplerinde ikimiz varız.
İkimize de savaş ilan edecekler işler.
Biz başlatmasak bunlar başlatacak ikinci Dünya Savaşı'nı.
Biraz daha ordu basalım arkadaşlar bunlara karşı savunma için.
Hazırlık önemli. Sovyetler bana yetişiyordu. Ekonomi bastım, bayağı öne geçtim şu an. Hem prestij olarak hem ekonomi olarak.
Oo, ben Yugoslavya savaş ilan ettiğim zaman dört ülke bana giriyorlar.
Neden? Savunma paktı falan mı var?
Savunma paktı var Bulgaristan'la. Bulgaristan'la Romanya ittifak. Ben bunlar savaş ilan ettiğim zaman...
Ee, bildiğim kadarıyla şey ama Yugoslavya'ya saldırdığın zaman Bulgarlar geliyor ama Bulgarlar gelince Romanlar gelmiyor.
Hı. Bilmiyorum. Sanki bir ara öyle bir şey olmuştu yani. Savunma paktı vardı, savaş vermiştik. Dört ülke girmişti. O önceki videoda sanki olmuştu. Yani savunma paktları zaten çok sürmez ya. Biraz bekleyebiliriz. Arnavut'ta alabilirim arkadaşlar. Türkiye ile ittifakmış. Biraz ekonomi basalım.
Fransa saldırmıyor ama Fransa vasalları arasında savaşlar çıkmış. Mesela Cezayir Tunus'u yemiş. Yani bir kısmını almış Tunus'un.
Garip nasıl olmuş lan öyle şey. Cidden de olmuş bu arada. Üstüne almış.
Ve Fransa hiç vasallıktan falan atmamış. Hiçbir şey dememiş. Karışmamış herhalde savaşa.
Bunlara bir özellik mi getirilse bence ya? Vasallar niye birbirine savaş ediyor? Çok saçma var.
Bir tane panel gelmesi lazım. Hani Age of History ikide de bir tane modda vardı. Ee, vasalları kontrol etme paneli.
Evet evet. Hatırlıyorum ben de onu vardı. O zaten bir fikir olarak gelmişti sanki ya, biri öneriyordu.
Vasalımı kontrol edemeyeceksem niye benim vasalım?
Ya bir vasalı çıkar falan vardı kontrolde galiba.
Mesela ili satın da multiplayer eklenmesi lazım. O da çok önemli bir özellik.
Evet evet. İlsat arkadaşlar olmuyor cidden bu arada. Bug'lı bir özellik. Var gözüküyor burada ama kullandığınız zaman olmayan bir özellik. Çalışmıyor.
Kullanamıyorsunuz yani. Acayip derecede büyük bir ordu basıyorum. Bütün paramı harcadım.
Şimdi elli elli yüz eder. Buradan da altmış beş. Bayağı bir ordum olacak. Senin savunma paktın bitmiş mi? Senin İran'la niye savunma paktın var? Niye niye?
Bütün Balkanlar birbirleriyle ittifaklık imzalamış.
Hmm, harbi bu ne ya? Bize karşı bunlar arkadaşlar. Bir şey mi? Avusturya'nın Fransa ile arası artı yetmiş. Yugoslavya'da artı altmış dört. Savaş ilan edebilir bu arada Fransa Avusturya savaş ilan ettiğin zaman.
Avusturya'nın yeşil olan bütün devletleri benim etrafıma sarılmış şekilde baksana.
Arkadaşlar bu oyun bayağı bahtsız geçecek.
Polonya, Hollanda.
Bu oyun bayağı bahtsız geçecek gibi.
Şu an Avrupa'da üstüme oynanıyor gibi hissediyorum.
Balkanlara giremiyorum arkadaşlar.
Polonya'da mesela İngiltere ile ve Danimarka ile arası iyi Polonya'nın.
Benim Fransa'yla aram niye iyileşiyor? Sebepsiz iyileşiyor ama Birleşik Krallık'la düşüyor.
Benim hala ikisiyle de aynı. X'i eşit seksen dört seksen dört eksi. Manpower'ımı nasıl arttırabilirim?
Yanında insan gücü vardı, oradan artırılıyor herhalde. Yugoslavya ile Yunanistan'ın birbirine görüşü eksi elli yedi ama bunlar hala ittifak.
Bu aslında biraz kötü bir şey. Çünkü ittifakken hiçbir şey değişmiyormuş gibi hissediyorsun ama ittifaklığın bitince bir daha ittifak bulmak zor.
Bütün ülkeler zaten oyunun başına birbiriyle ittifak olduğu için.
Bir de ritmik gidiyor. Herkesin ittifaklığı aynı anda bitiyor, herkesin ittifaklığı aynı anda başlıyor.
Harbi ya. Ben hiç ittifak bulamadım hiçbir oyunda bu arada.
Ben ta oyunun başından beri bir güçlü olan biriyle ilişki geliştiriyorum.
O adamın ittifaklığı bittiği zaman direkt ona koşuyorum. Ama bayağı akıl, akılda tutması gerekiyor, zor oluyor.
Ben hiç yetişemiyorum onlara ya. Amerika ittifaklık ilan edeceğim mesela. Bakıyorum adam ittifak olmuş çoktan beri. Amerika ile aramızı bu arada iyileştirelim arkadaşlar, hazır Amerika aklıma gelmişken. Belki bize yardım eder. Ya sizin aranız niye Amerika ile iyi? Niye artı altmış beş sizin aranız? Sovyetlerle de arası iyi ya.
Amerika'nın dünyada tek kötü arası olduğu devlet ikimiziz.
Ya harbi oğlum bu ne ya?
Bir de Karayipler.
Bak Japonya varmış bir de. Bütün Axis'e karşı yani nefret besliyorlar. Zaten normalde doğu mu? Öyle olması lazım. Ama biz Miami'den gireceğiz arkadaşlar bunlara.
Of, Sovyetler bütün Balkanlarla arası iyi.
Bir Arnavutluk harici bu arada. Arnavutluk niye bütün Balkanlarla arası kötü vardı?
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Türkiye'de kendini koruyucu olarak mı almış? Türkiye'nin de bütün Balkanları var.
Dışlanıyor Balkanlarda. Şimdi bir savaş ilanı yapacağım.
Şöyle askeri akademileri unuttum arkadaşlar, yükseltelim bunları. Şu orduyu da elliye tamamlayalım.
Oyunda Almanların gerçek komutanları olması çok iyi ya. Gerçek hayattaki komutanların birebirini koymuşlar.
Hmm. İtalya'da da öyle galiba. Erken bomba uçağı. Bir tane basalım, geri kalandan arkadaşlar ne basabiliriz? beş tane erken siper piyadeleri basacağım arkadaşlar. beş tane de tank basacağım. Tamamdır.
Bütün manpower'ımı, bütün halkın ekonomisini, her şeyini bu savaş için harcadım. Ülkede para kalmadı.
Kazanırsın inanıyorum ben.
Kaç? üç yüz elli K'ya yakın bir ordu basmışım.
yüz yetmişlik bir ordu var yaklaşık.
Güzel.
Oo.
Saldırganlığım çok arttı ama ben biraz duraklama çağına giriyorum.
yüz yetmişlik bir ordu var, acaba yeter mi bunlar almaya?
Kime saldırıyorsun?
Yugoslavya. Bayağı da bir ittifakları var ya. Oğlum siz niye bu kadar ittifak oldunuz?
Ağlama hadi oyna.
İki tane ordu burada kalsın, geri kalan aşağı.
İttifaklarının da şeyleri, alay sınırları yüksek he. Yani sürpriz ordular çıkabilir.
Biraz da ordu basalım arkadaşlar. Bunlar niye bu kadar çok ittifak oldu anlamadım. Rastgele basıyorum ya. Kaç, kaç kere olursa artık bu arada. Artık ne kadar gelirse beş yüz mü geliyor artık.
Aa, ben nüfus büyüme oranı basamıyorum. Ben fark ettim. Oyunun saçma bug'larından birisi.
Bir süreden sonra oluyor onlar ya.
Dünya arkası neyden sonra?
Bir süreden sonra oluyor onlar genelde.
Evet, mesela şu an dünya arkasını inşa edebiliyor, edemiyorum. Binada mı inşa edemiyorum? Oyunu bir düzeltemedi şu adam ya.
O bug var ya, en sıkıntılı bug bu arada. Direkt oyunu kaybettiren bir bug.
Of, binada basamıyorum. Tamam, ben game over'ım ama mesela şu an. Ordu basabiliyor mu? O- Ordu basamazsam ben bırakıp gideyim yani oyunu. Ordu basabiliyorum, tamam.
Hı, tamam iyi o zaman.
Ekonomik yatırım yapamıyoruz. Sadece savaşla gelişeceğiz. Saldırganlığım da çok fazla olduğu için.
seksen bir nokta dört. yüz olursa direkt bunlar savaş eder büyük ihtimalle.
Evet, etrafımda beni seven kimse yok. Bir Hollanda var. Fransa zaten savaş ilan etmeye yer arıyor şu an.
Romanya ile niye sen savunma paktı kurdun Yugoslavya? Ben benim saldıracağımı biliyorlar, bilerek yapıyorlar bunlar.
Çok saçma. Param var, dokunamıyorum. Kullanamıyorum.
Arkadaşlar ben Arnavutluğa dalacağım. Türkiye'de gelsin, orası yetmez diye düşünüyorum. Bunu ben basabiliyor muyum? Ha, basabiliyorum.
yüz oluyor ya, tamam. Şimdilik bir Türkiye Arnavutluk seferine çıkalım. Şu orduyu Rodos'a getireyim. Tamam, geri kalan ikisi zaten almış.
Yugoslavya'dan önce niye Arnavutluğa saldırıyorsun?
Çünkü Yugoslavya'nın bayağı ittifakı var. Beni yenebilir. Biraz da ordu basacağım onlara kadar. Arnavutluk'tan bana girerler büyük ihtimalle de girsinler. Zaten oraya şu şeydi. iki yüzlük bir ordu var. Acaba Yugoslavya'ya mı dalsam arkadaşlar? Bunun senin Sovyetlerle aran niye?
Aa, Sovyetlerin yaptığını gördün mü?
Ne yaptı?
Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne dalmış. Komünist yapıp çıkmış.
Aa harbi.
Küçük bir toprağı da Tıva'ya vermiş.
Bu Sovyetlere gününü göstereceğiz.
Bu adam işini biliyor.
Ya senin niye Balkanlarla niye Sovyetler? Neyse, kaybedersek kaybederiz arkadaşlar. Sağlık olsun diye. <laughs> Giriyorum ben Yugoslavya'ya. Hiç uğraşamam.
Saldırganlığım biraz olsa var ya. Avrupa'nın içinden geçeceğim de geçemiyorum.
Hadi inşallah kazanırız diyelim.
Şu an biz, birin, şu an biz birinci bölümdeyiz değil mi?
Birinci bölüm aynen. Arkadaşlar buna savaş edelim. Yenilgiyle biterse de bitsin. General ölmüş bu arada. Bir başlayamıyorum arkadaşlar savaşa. Ama hadi başlayak ya. on dokuz bu. Getirecek yüz beşlik ordu. Romanya yapma çocuğum öyle şeyler. Arkadaşlar bunlar bayağı güçsüzmüş galiba. Ben bunları bayağı büyük, büyük gördüm de. Tam ordular alttan koruyor da Romanya. Sen nasıl girdin benim ülkeme ya? Alıp kaçma ya. Alıp kaçıyor, alıp kaçıyor, alıp kaçıyor. Orduları alalım arkadaşlar. Alıp alıp kaçıyorlar.
Şu an benim kanalımdan gelip bu videoyu izleyenler varsa o İtalya'da yaşananları çok iyi bilirler. Çok kanalın ünlü bir videosunda aynıları yaşanıyordu. Bu arada sen yeniliyor musun şu an? Kurtarabilir misin yani?
Yo yo, alıp kaçıyorlar. Ordular az yoksa. Alıp kaçıyorlar.
O sen bütün Balkanlara girmişsin.
İşte o yüzden çok fazla kişi de alıyor. Bunlar da alıp kaçıyor sürekli.
Sicilya'dan da Yunanlar girmiş. İşin zor, toparlaman zor.
Yok yok, toparla.
Yüzde kaçtasın?
Bizde eksi birdeyim ama toparlayacağız. Bunların orduları kalmadı çünkü. Adamlar iki orduya saldırıyor, iki. Ve inanmıyorum o yüzden bunları yenebileceğine bile. İstedikleri kadar gelsinler. Biz bunlarla savaş yenerken ne diyorduk ya? Hiç bakmadım ha.
O özlü sözler aslında küçük bir detay gibi gözüküyor da. Çok güzel bir detay bence.
Bence de bu arada.
İki liderin arasında konuşma.
Çok korktum abi yani. Birleşik Krallığın orduları yanından geçiyordu, bana savaş yenerdi sandım.
Gittikçe Birleşik Krallık'la aram düzelmeye başlamış ama Fransızlarla hala kötü.
Ya Yunanistan git git. Seni burada da denize dökeceğiz.
Aa, ne?
E, Yunanları burada da denize döktük arkadaşlar.
Yunanlar, Fransızlar Belçika'ya saldırmış. Ateşkesi var ama hiçbir şey yapmamış Belçika'ya.
İttifakına saldırmış olabilir.
Aa, dur bakayım. Evet. Ruanda'yı fethetmiş.
Ve
İşi gücü sömürgecilik bu Fransızların.
biz de yapalım. Arkadaşlar Balkanları ciddiye almıyoruz. Balkanlar bayağı güçsüzmüş.
Benim halk niye hep devrimci hareket gösteriyor ya? Ve adamları vergiye kestim.
Ne oldu?
Hep devrimci hareket gösteriyorlar. Ne bekliyorlar benden anlamadım ki.
Bir size mi çıkıyor?
Yüzde yirmi, her yerde Polonya'nın her yerinde yüzde yirmi beş isyan riski var. Huzursuzluk var.
Şey yaptın mı? Ana eyalet ilekle falan.
Yaptım, hepsini yaptım. Din yaptım, yurt yaptım, değiştirdim. Hala sinirliler.
Allah Allah. Ya Yunan git git.
<chuckles>
Ana bacı söveceğim şimdi olmayacak. Generaller öldü, savaş bitmedi. Generallerin hepsi öldü. Savaş bitti arkadaşlar, ben barışıyorum bunlarla. Bütün Yugoslavya'yı alsam ne kadar agresif genişleme oluyor? yüzde elli oldu. altmış. He, bütün Yugoslavya alamıyor mu? Tamam o zaman Yunanistan'ın tarafları keselim. Tamam, orası da kalsın.
Bina inşa edememek çok s- canımı sıkıyor ya.
Evet, Yugoslavya arkadaşlar öldü. An itibariyle. Merkezi komuta. Tamam sağ. Başkenti çekelim orduları.
O düşündüğümden çok toprak almışsın düşündüğümden.
Hı? Bütün Balkanları alacağız birazdan. Yugoslavya'nın geri kalanını alacağım tabii. Bunların artık ordusu falan kalmadı.
Benim içimden Fransızlardan önce Sovyetler geçiyor da şu an bilemiyorum. Sovyetlerin ismi değişti. Bir şey yaptı Sovyetler.
Sovyetler.
İsmi yukarı taşıdı Sovyetlerin. Polonya'yı fethetti Sovyetler.
He, ben de fark ettim ya.
Ama sadece kalan kısmını fethetti Polonya'nın.
Bak, beni rakiplere ekledi. Ya generaller ölmeyin ölmeyin.
Dostum, abonelikten çıkmayı bırakın. Abonelikten çıkmayın.
Sovyetler beni rakiplere eklemiş. Aferin sana.
Beni de ekledi oğlum, bunlar ne yapıyor ya? Bize çift taraflı gidecek bunlar he. Şaka yapmam, bize çift taraflı girecekler ya.
Sovyetlerin... Al Fransızlar beni rakiplikten çıkarmış.
Ben hala rakipteyim. Amerika beni rakipler eklemedi değil mi?
Ben mi?
Yok Amerika. Saldırmazlık paktı imzaladım Amerika'yla. Belki bir şey arasam ama paktı imzalayabiliyor muyum? Yok.
Ben Fransız... Yok, Fransızlar savunma pak saldırmazlığı kabul etmez ki. Oh, Hitler öldü.
Şimdi size ateşkesi bitmemiş, yok. bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar zaman var. Şimdi
Ben Litvanya'yı fethedip Sovyetlere girme kararı aldım şu an.
Türkiye Fransa'nın vasalıyla şey olmuş.
Ama
Savunma paktı olmuş Suriye.